Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada uçurumda namaz kılmak çok büyük ve kazançlı projelere imza atacağına, onların güvenini sarsacağına, bu durum sayesinde iş hayatının da düzene gireceğine, moralsiz ve düşünceli olacağına, endişe verici olaylar yaşanacağına, eline geçen kazanç sayesinde rahata kavuşacağına, sevinçli haberlerin alınması ve bu haberlerin çok hayırlı ve doğru bir şekilde değerlendirilip ona göre karar verilmesi sayesinde işlerin çok iyi bir hal alacağına tabir edilir. Ayrıca rüyada uçurumda namaz kılmak mutluluğun günden güne daha da artacağına, gerçekleştireceği bazı çalışmalar sayesinde çok daha iyi bir hayata kavuşacağına, kafasını kurcalayan sorunların biteceğine, bu sayede de iş ve tahsil hayatına daha kolay adapte olacağına, atılacak adımlar sayesinde işlerini daha kolay bir şekilde halledeceğine, çok hayırlı ve büyük kazançlar elde edeceğine, kendine olan güvenini ve inancını yerine getireceğine, bu sayede de eskisi gibi başarılı işlere imza atacağına yorumlanır. Dini olarak rüyada uçurumda namaz kılmak yeni kararlar alıp, kısmetinin artacağına, borcu olan kişinin borçlarını ödeyeceğine, herkese eşit mesafede durup, sevdiği kişiden ihanet göreceğine, zor günler geçireceğine ve çözümsüz kalacağına, sıkıntıların yakın zaman içinde yapılacak hayırlı çalışmalar sayesinde son bulacağına, iş ile ilgili çok hayırlı fırsatların gerektiği gibi değerlendirilemeyeceğine, mezuniyet sonrasında iş bulmakta sorun çekilmeyeceğine, hedeflerin gerçekleşeceğine delalet eder. Psikolojik olarak rüyada uçurumda namaz kılmak hayatında olumlu değişiklikler meydana geleceğine, uzun yıllardan beri istediği bir şeye çok yakın bir zaman içinde çok sıkıntı çekmeden sahip olacağına, kısmetin kapanması nedeniyle ticaretin duracağına, eline geçen büyük fırsatları çok doğru ve başarılı bir şekilde kullanarak hayırlı bir yola gireceğine ve bu yolda kendisini çok rahat ve mutlu bir hayata taşıyacak zenginliğe kavuşacağına, sevgiyi kaybederek ömür boyu pişman olacağına, çok büyük kazançlar elde edeceğine ve bu durumu aile hayatına yansıtacağına, yaptığı işle ilgili olarak çok hayırlı kararlar vereceğine, bazı kişiler ile iş ortaklığı kuracağına işaret eder. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.